Selam arkadaşlar. Bugün size P K X D'de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Pet çekilişi yapıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben bir kere pet çekiliş yapsam mı diye düşünmüştüm. Ama o zaman tabii yüz abone değildim. Sonra yüz abone olunca artık bir çekiliş gelmesin mi dedim. Tüm YouTuber'lar çekiliş yapıyor yani. Arkadaşlar çekiliş gelecek ama maalesef benim hesabımda değil. Neyse arkadaşlar. Çekilişe ka- katılmak için topluluğumuzu takip edin bir de. Ee, topluluğumuzdan e, ilgili şeyler de atacağım. Neyse arkadaşlar, çekilişe katılmak için e, çekilişe katılmak için arkadaşlar videoyu beğenip like atın, abone olun. Ay yani beğenmek de aynı şey zaten.
Ve yorumlara
Ve yorumlara I D'nizi, isminizi yazın arkadaşlar. Ee, ben sizi ekleyebilirim ya da siz beni ekleyebilirsiniz.
ilk, ilk yazana değil, biz bakacağız o arkadaş abone olmuş mu diye.
Bu arada arkadaşlar e, ilk yazana e, ilk yazana çok güzel bir pet vereceğiz değil mi Kaan?
Evet.
O yüzden hemen bu video bittikten sonra yorumlara koşmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada abone oldunuz mu diye bakacağız. Abone olmayanlara vermiyoruz. Öyle bir şey var yani.
Evet. Hmm. Neyse arkadaşlar, ben bir de yeni gelen yeni bir tane pet gelecekti. Hani biliyorsunuz ki aslana benziyor hani. O petten, o pet uygun olduğu için o petten birkaç tane alıp size vereceğim. Siz çok mutlu olacaksınız umarım. Um, sonra yine hesap açıp...
Susarsan mutlu olacağım.
Tamam kankam. Ee, neyse ee, ama tekrar çekiş gelebilir arkadaşlar. yüz elli ya da iki yüz abonede.
iki yüzde.
İyi tamam, iki yüzde zaten iki yüzde daha çok var. Ama arkadaşlar siz çekiliş geldiğini duyunca bence la abone olursanız zaten çekilişi sizin için yapıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, üzülmeye gerek yok. Hmm, kalp atalım. Hemen dondurmamızı da yapalım arkadaşlar biz. Arkadaşlar bu arada ıı, neydi onun adı ya? Dur bir dakika, mikrofonum nerede benim? Konuşamadım.
Arkadaşlar bu arada aa, çekilişe e, katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten, az önce söyledim. Neyse arkadaşlar, ama topluluğumu da takip edin. Çünkü topluluktan onunla ilgili şeyler atacağım arkadaşlar. Ee, kaç gün sonra gelecek falan filan. Şimdi videoda söylemeyeceğim.
Arkadaşlar bin abone olursak öyle özel bir şey gelecek.
Bin abone olursak arkadaşlar çek.
Ayıcık dağıtabiliriz.
Evet ama maalesef bir tane. O da ne? İlk yorum kancım. İlk yorum ve ilk abone.
Hiracım abone, like.
Evet, abone like'ı da yine unutmayalım. Arkadaşlar o yüzden bin abone olduğumuzda direkt o videonun yorumuna koşmayı unutmayın.
Ya susabilir misin?
Tamam kancım. Abone de olun. Neyse arkadaşlar. Ya da ben vazgeçtim. Hmm. Ayıcığı neyde yapacağım? Kaçta yapacağım biliyor musun?
Kaçta?
Ben ayıcığı iki binde yapmayı planladım.
Neyde?
iki binde.
iki bin mi? Abart.
Ya şaka yaptım, binde.
Binde yapalım. on bin abone olursak bütün petlerimiz değil.
Aa,
Hira ne dağıtacağız?
aa, on bin abone olursak ne dağıtacağız?
Arkadaşlar on bin abone olursak he, Brawl Stars'ta hesap vereceğim size. Çok güzel yirmi K'lık bir hesap vereceğim.
Gerçekten mi? Kaan senin e, kaç hesabın var?
Hepsini çaldım ki.
Kaç hesabın var Kaan?
Şey yedi.
Arkadaşlar abim yedi hesap yedi hesabı var.
Hira en düşük Ceren ama onu vermeyeceğim.
Kancım. Hı.
Ee, o Ceren'den sonra en yüksek o, o şey kaçta on K, on iki K var. En düşük on altı K var arkadaşlar.
Arkadaşlar on altı K on iki e, en düşük on altı K varmış. Kim bilir en yüksek kaçtır Kancım, en yüksek kaç?
En yüksek mi? En yüksek otuz iki bin.
Oha, otuz iki bin dediler arkadaşlar. Bakalım o Brawl Stars hesabının şanslı kişisi kim olacak arkadaşlar?
Arkadaşlar inşallah güzel bir olur da hayırlı kullanır.
Annem e, kandı güzel biri olur diyor. Neyse. Kimse de artık hayırlı kullansın. İçinde kit olacak mı kancım?
İçinde bütün karakterler var şöyle.
Hmm.
Şey, o şey arkadaşlar Mars Şöhreti iki.
Oha, Mars şöhreti iki ne? Kancım bu arada tableti e, yakınlaştırarak konuşuyorum çünkü sesim gelmiyor da çok.
Arkadaşlar Mars Şöhreti iki ile hesap kazanmak istiyorsanız bin abonede vereceğim ama.
Arkadaşlar Mars işaretli bir hesap kazanmak istiyorsun. on bin abone de vereceğim dedi abim. Abimin sesi duymadığı için yakınına ge- e, getirmesi gerekiyor. Neyse ben söyledim arkadaşlar. Hatta ben iki yüz abonede arkadaşlar her aslan dağıtacağım. Yeni gelen aslandan. Değil mi Kancım?
Evet.
Hem de arkadaşlar onu bu kadarla bitmedi. Onu üstüne binebilir yapıp dağıtacağım.
Oo.
Kancım üstüne binebilir. Çok çok merak ediyorum ya, nasıl e, tepesinde mi yoksa kendisi mi bizi mi tutuyor? Siz de nasıl olduğunu bize bir tane açıklayın ya. Ben bilmiyorum da merak ediyorum. Volt kaplanı gibi bir şey yani. Neyse arkadaşlar zaten ucuz olacakmış.
Arkadaşlar P K X D oynayanlar için bir tane hesabım var.
Spoiler verdim.
Yine çaktırma çaldım. Neyse.
Kancım nasıl bir hesap?
yirmi level arkadaşlar. yirmi level bir hesap.
Arkadaşlar yirmi level bir hesap bulmuş abi. Kancım peki e, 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 kaç tane ayıcığı var?
Çok.
Kancım üstüne binebilir birlik ayıcığı var mı?
beş tane var.
Oo, ya birini bana versene.
on yirmi bin abonede. Sana veririm de onu yirmi bin abone yapacağız sonra sana.
Evet arkadaşlar bana da verecek.
Arkadaşlar hızlıca on bin abone ulaşırsak çok sevinirim, hesabı dağıtırım direkt.
Arkadaşlar abim diyor ki e, hızlıca on bin hesabı e, e, on bin abone olursak direkt hesabı dağıtacakmış.
Ben hesabı şeye koyacağım arkadaşlar.
Hatta Kancım sen e, hesabı satma. Ne yap biliyor musun? Herkese pet dağıt. Nasıl fikir? Arkadaşlar hesabım bu arada hesabın e, hesabın adını falan gösterecek abim değil mi?
Arkadaşlar o bana o, o ilk yorumu yazan kişiye hesabı vereceğim direkt.
Evet arkadaşlar bu arada videoyu abim çekecek. Bildirimlerinizi açın. Bu yüzden açmalısınız işte.
Arkadaşlar Discord sunucu, sunucusu açacağız yakın zamanda.
Arkadaşlar Discord sunucusu açacakmışız. Ee, e, Kancım bu arada orada e, dü- e, kendi dünyanı açıp davet edeceksin değil mi herkese?
Evet.
Abone olanları yani.
Oradan söyleyeceğim. Ya da no, yorumlardan da söyleyeceğim.
Evet oradan söyleyecek arkadaşlar. Hatta arkadaşlar canlı yayında adlarını söyleyerek verecek petleri değil mi Kaan?
Evet.
Yani hı.
Arkadaşlar canlı Yayın açarız. Ben canlı yayın açarız. Ya hatta yorumlara siz yazın. İlk yazan kişiye ulaşacağım. Eğer, eğer ulaşamazsam hesabı kazanamam.
Arkadaşlar canlı yayın açtığımızda ilk yorumları yazan kişiye abim ulaşacakmış. Kancım bence ne yapalım biliyor musun?
Canlı yayında arkadaşlar.
Telefondan canlı yayınımızı izleyelim, sonra ilk şey yapan.
Arkadaşlar on bin abone olduğumuzda bir video çekeceğim. Çekiliş hesabını göstereceğim. Çok fazla şey var.
Arkadaşlar on bin abone olduğumuzda çekiliş hesabını gösteriyormuş. Kancım şey
O hesabı dağıtacağım ilk yorum yazana.
dağıtacakmış arkadaşlar. Kancım dağıtma. Petleri dağıt. Pet hesabımız olsun o bizim.
Hiracım bu Brawl Stars'ta.
Ha, Brawl Stars'ta mı? Kancım hmm, neydi onun adı? Arkadaşlar bu arada yorum e, e, hmm, e, P K X'de e, canlı yayın açtıktan sonra ilk yorum yazana çok mutlu olacağı bir şey veriyoruz Kancım. Bunu duyunca sevinmekten havaya uçacaksınız.
Ne?
Söylüyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Üstüne binilebilir Pams.
Oo, aldın mı?
Yok kancım, senin hesabında yok mu?
Var.
Varmış arkadaşlar.
Ama arkadaşlar abone hedeflerimizde vereceğiz.
Kancım bu arada kaç tane var?
üç tane üst evinde bile ama Pams çok sekiz on da var. Arkadaşlar ama abone hedeflerimizde vereceğiz tabii.
Arkadaşlar bu arada ikinci kişi de üzülmesin. İkinciye de üstüne binilebilir bota veriyoruz.
Arkadaşlar onlar beş bin abonede yapıyor. beş bin abonede botoyu vereceğiz.
Evet.
Ve Pams'ı ilk yorum yazana.
Evet Pams'ı da. Arkadaşlar bu arada üçüncü de üzülmesin. Üçüncüye de üstüne binilebilir billi kayıcı. O yüzden arkadaşlar bu arada hmm, e, e, öyle hmm, e, bir tane bir tane e, bir tane bir şey yazıp bırakmayın. I D'nizi ve adınızı yazın. Abim sizi eklesin ve petinizi alın. Neyse artık arkadaşlar. Hepinize dur bir dakika, emoji nerede? Hepinize bay bay. Sizi çok seviyorum.
Hira, bir şey diyeceğim.
Hoşça kalın.
Hira, biz on bin